Bugünkü N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Bir maç videosu da yapayım da. Maksat kanala video olsun, kanal hemen öne çıksın. Dediğim gibi daha önceki videolarda yeni sezonun etkinliğini niçin yayınında söylediği Dungeon and Basketball diye bir etkinlik. Nasıl bir etkinlik diyorsan, bu en son LeBron aldık ya, üç numara aldık ya diyorum yani. Vardı. İşte bu Aziz Patrick günü, Saint Patrick. Bu geçmiş yıl All Star'ları bir usta seçip ona token biriktiriyoruz. elli beş bin puanda sağ. Öyle saçma sapan tokenli mokenli bir görev. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Onu oynayacağız. Eğer denilen doğruysa, Nick öyle dedi. Nick'lik yapayım size dedi. Yeni etkinliğinde olduğu da sır gibi saklanıyor. Hiçbir yani E A içerik üreticisi, bak mister Fiction oldu. Rising Phoenix var. Even Flow denen moruk var. El Luquero mu nedir o var. Bir de biri daha diyor. Bir dolu adam var. Yok. Yok yani yok. Yeni etkinlik yok şu an. Live Pass on beş günlük de olsa bir Live Pass yok. E A bu oyunu sanmış gibi bir hava var. Bilmiyorum, oyuncu bulabilirsek bulamazsak P V P oynarız, yapacak bir şey yok. Yani zor. Bir daha bir arayalım. <clears throat> Bulabilecek mi? Rakip. Şu yüz on kartına on milyon coin vermek çok kötü bir şey.
on üç dakika kalmış. Hiçbiri satılmaz büyük ihtimal. Bunları da satmaya çalışıyorum. Çünkü on, on, on gün, yedi gün sonra satışa koyamayacağız. Bench'te kim var bunlar? Olajuwon. Hakim Olajuwon. Olajuwon çok kısa oynadı takımda. De kafam bozuluyor. Adamın gelmesiyle gitmesi bir oldu. Bu sene Olajuwon kartlarının hiçbiri böyle top tier oynamadı. Karantoni neredesin oğlum? Ja Morant. Ja Morant. Çal topu çal çal. Jokic, Jokic. Çok iyi bir kart. Bizim Morant. Hop. Bak bak bak. Olajuwon nasıl aldı Thompson'ı? Ja Morant önü bomboş. Ja Morant. Curry, Paul Pierce, Butler. Ya pas arası yaptın. Niye? At bilo. İki rebound kaçırdık ya. Jokic girmedi. Ah. Ja Morant reboundı. Tatum. Tatum. Jayson Tatum. Nikola Jokic'in iki atışı girmedi. Nikola Jokic yüzüstü bıraktı bizi. Yapacak bir şey yok. Bu maçta Ja Morant, Jokic üç üçlük kaçtı arda arda. Blok atıyorum. Ya. Ne bir saçmalık. Ja Morant. Şimdi buradan bir topu alabilip bir üçlük atarsak altı sayı fark oluyor. Yine yenme ihtimali. Baksana abi. Klay. Hafif bıraktı Ja Morant. Yenmek önemli değil. on sayı fark atabilmek önemli ama işte. on sayı atamıyor. Çünkü bot rebound çekmedi. Bir maç daha atalım. Maksat video olsun. Yani yüz on beş overall yaparım diye bekledim. İyi onun da içinden geçti sağ olsun. on altı bin N B A cash, yirmi milyon coin'le bekliyoruz. Özlemiyle kartların, ama kartlar yok. Müzayedeye düşmüyor. Çitli. Şuradan gösterecek olursam Olajuwon satılamaz. Mark Eaton satılamaz. Haywood satılamaz. Maçayı satılamaz. Wilt Chamberlain satılamaz. Drexler satılamaz. Şimdi buradan kimi aldık? Olajuwon'dan. Retro Master. Bu etkinlikten kim aldı? Curry. Yani satılığa çıkacak adamlar benim yine işime yarar. Onu da söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Yenmek var, yenilmek var yani. Sorun yok. Böyle düşük overall takım görüp de rehavete kapılmayın. Her attığınız üçlük girmiyor. elli şut olsa bile her attığı giriyor.
Onu da belirtmekte fayda var. Ja Morant bomboş, dediğim gibi İtan çoma hazırla atasözü gibi. Damian Lillard, Mark Eaton, Jokic, Paul Pierce mu? Maşallah, maşallah. Mark Eaton, Ja Morant, bu başarılı. Bir de challenge yavrum benim be. Özledik iyisi. Mark Eaton'a bak, Mark Eaton'a seksen sekiz orta mesafe. Önünde defans puslu Tatum, Ja Morant. Ben dedim ya, atacak mı? Bunun iyi yanı siz de atıyorsunuz. Alsana lan Morant. Ver Tatum'a. Yani, lan oğlum. İşte Tatum, Anthony Towns farkı. Josh Smith'e bak ya. Nikola Jokic. Lillard, Paul Pierce, Randolph. Randolph demişim bak. Tipi de Randolph'a benziyor. Josh Smith. Ja Morant. Lillard. Matt Eaton. Allah Ja. Paul Pierce. Ja Morant. Bilo yedi Allah'a şükür. Karantoni attı. Tatum. Geriye çekildi. Bomboş üçlüyü bıraktı. Ama atamadı. Alışıyoruz. Jimmy Butler bomboş bıraktı. Başarılı.
Mark Eaton atamadı. Ja Morant'a verdik. Tatum. Etme içine Tatum. Ja Morant. Ne güzel. Gördünüz işte on overall fark var neredeyse. Atamıyor. yüz beş sekiz overall fark var ya. Yani bu E A'nin mekaniklerini anladıysanız alışmanız lazım. Yani video çıksın diye izleyin siz de. Ben bir şey olmadı mı televizyonda açıyorum. YouTube'dan video izliyorum. Maksat vakit geçirmek. Yani. Bakalım yeni sezon geliyor. FIFA'da oynadım. Belki FIFA'da yükleyebilirim telefona. Onun da yeni sezonu geliyor. Baştan FIFA N B A karışık video atabilirim. FIFA'da da bayağı iyi oynuyordum ya. V S A, Head to head falan. Güzel takımım vardı. Oyunlara yer yetmediğinden Havertz falan aldım. Kaleye müzayededen Casillas. Bakalım on dört dakika olmuş. Bir maç daha atalım. Bitirelim. Bu ta oyunun ilk eski kartları bu çöplembis falan. Geçen sezonun ilk etkinliğinin. Sırf düz, düz hesap olsun diye.
Şu kartı aldım. Çok da iyi oynadım. Bir buçuk hafta satacaktım işte. Geç kaldım. Kimse almıyor çünkü. yüz sekiz o. yüz elli bin coin'e koyuyormazsın millet diye. Hava aldım. Gördüğünüz gibi kimse almamış kartı. Gördüğünüz gibi. Bunları millete kakalamaya çalışacağız. Bunlar da satılmamıştır. Gördüğünüz gibi işte bunların hiçbiri satılmadı. Bunları tekrar tekrar derile derile koyacağız. Sinir ola ola. Lan biri satılsa yeşil renk olsa. doksan yedi Ben Wallace'dan umutluyum. Ah kalbim. Ula Ben Wallace bile satılmamış. Hiçbiri gitmemiş.
Gördüğünüz gibi amelelikle hepsini yeniden satılığa koyacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok denemeden. Bu karı biri aldı. yüz üç bu karı. Öyle. Ja Morant'a Jokic topu verdi. Ja Morant önü de açık bıraktı. Başarılı. O John Wall var ya. Ja alsana bir zahmet topu. Kim ulan o? üç numara üç. Jokic'i kullanamayacağız. Ja Morant yine hafif bıraktı. Ja Morant. John Wall. Al Ja'ya şu top. Alley-oop gelir mi? Basamadı, gelemedi. Ja bir top çalar mısın lütfen? Rakibin botu üçlük atamıyor. Bomboş. Bu da başarılı. Ja Morant. Rising Phoenix Ja Morant dandik kapmış. Bence tat, çatır çatır üçlük atıyor. Önünde Tatum var, el atıyor yok. Bana mısın değil mi? Ja Morant oyun takıldı. Oyun takıldı. O yüzden erken attık. Yapacak bir şey yok. Bloğu yersin böyle. Ja Morant bomboş. Perfect. Ja Morant bebeğim. Ja. Abi önünde bloğa kalkıyorum. seksen yedi üç üç. Bak bak. Bak çakala bak çakala. Ne? Ne yedik bloğu. Kim lan o? Magic mi desem Magic değil. Lamarcus. Lamarcus. Olajuwon bir git la. Gördüğünüz gibi bir blok yedik. dört sayı içeri girdik. Ja Morant.
Allah'tan bot da atamıyor kazıma. Bomboşsun. Midrange. Yarı sahadan atamadı. üç maç oynadık. üç periyodu da kazandık. Ama birinde yenildik, ikisini yendik. Dediğim gibi bedava takım atıyor. N B A efsanesi rankına da eriştik. Dediğim gibi yüz on üçe geldim. İnşallah yüz on beş olurum. Siz de yüz on üstü bir ranka erişirsiniz. Gördün otuz beş kart müzayedeye koymuş. Biri bile satılmadı. Aa, satılmış la. doksan üç live pass kartları satmış. <laughs> Şaşarım la. Live passları kaça satmışız? Bak elli bine koyduğum yüz üç overall'lar. Senin ben A I'ına ben iyi. Gördüğün gibi kırk yedi bin, otuz sekiz bin. Bak ne güzel. Böyle böyle Adebayo. on dokuz bin, on iki bin koymuşum ya. Komedi fiyatlara satıyor. altmış dört bine gitmiş Lamelo. yirmi bir bine gitmiş bu. on beş bine Jason Kidd. on sekiz. Vallahi bir yüz bin <laughs> coin kastık. Gülünç ama Allah bereket versin dedi. Live Pass doksan overall kartları on bin coin'e sattık. Videoyu da bitireyim burada. Beğendiyseniz like atmayı, lütfen abone olmayı unutmayın. Komik ya. Bakalım yarın yeni etkinlik gelsin videosunda çekeriz Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere.